Markaların Türkiye'ye getirmediği ürünleriyle makyaj yapacağız. Bu markaların bu ürünleri Türkiye'de ne yazık ki yok. Ama öyle bir sayfa buldum ki getirilmeyen ürünleri bu sayfadan temin edebileceğiz. Kendimce temin ettiğim bu ürünleri birlikte deneyimleyeceğiz. Ayrıca aranızdan birine yine Türkiye'ye getirilmeyen Garnier'in saç diplerine uygulanan, saçların güçlü bir şekilde uzamasını sağlayan, aynı zamanda besleyen saç serumunu çekilişle hediye edeceğim. Yapmanız gerekenleri açıklamada yazmış olacağım. Şimdi makyaja geçelim. Göz makyajımı yaptıktan sonra Maybelline'in Sky High baz maskarasını deneyimliyoruz. Fırça kısmı bu şekilde. Kirpiklerimi iyice yedirerek sürüyorum. Bu sayede rimelin daha uzun süre kalıcı olmasını ve topaklanma yapmamasını sağlıyor olacağım. Üzerinden rimelle geçiyorum. Ardından L'Oreal'in nemlendirici özelliği olan kremsi tonlama sağlayarak bronzer etkisi yaratan bu ürünle kontür yapıyorum. 24 saate kadar nemlendirme etkisini sürdürme özelliğine sahip. Daha sonra Catrice'in bu rujunu deneyimleyeceğim. Renk tonu harika gözüküyor. Kesinlikle kurutmuyor, yumuşak ve besleyici bir bitiş var. Son olarak yine Catrice'in Max It Up Ultra Dolgunlaştırıcıyı deniyorum. Vegan formülü ve baharatlı özüyle farklı bir gloss deneyimlemiş oldum. Çekilişe katılmayı unutmayın.